Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle kağıtlarına çıkarsın yeme challenge oynayacağız. Burada bizim kağıtlarımız var, bakın. Bunlardan seçeceğiz. Hangisi gelirse arkadaşlar onu yiyeceğiz. İlk kim başlasın Aras? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bu.
Taş kağıt makas. Ya Aras başlıyor. Hadi ses bakalım ne gelecek. Bu kaç? altı mı dokuz mu? altı. Ha, ay dokuz, dokuz da yok ya. Hayır ya. Bir dakika, şunun yanında yanlış olmuş arkadaşlar. Aras'a bir dakika, bunun sayısı düştü. Aa, şunların sayıları yanlış olmuş arkadaşlar. Bir dakika. Sayılar yanlış olmuş değil mi Aras'ım? Aras'a maalesef su geliyor arkadaşlar. Göster arkadaşlarımıza. altı numara Aras su kapıyorsun. Ben de kaşıklar getireceğim arkadaşlar. Bir dakika, unutmuşuz. Evet. Geldim arkadaşlar.
Ne batacağım?
Heh.
Nereye koyacağım?
Şuraya koyabilirim. Senin bölümün burası olsun. Hadi bakalım. E sıra ben de böyle kaşıklar getireyim. Hadi gel sen de görün kamera.
Ben de bana çikolata çikolata kalırsa.
Aa, ben alayım onu.
Ben de ben de ben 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 de zaten.
Hadi bakalım. Bir numara geç. Salata değil havucu. Aga bir numara. Bir numara. En sevdiğim şey. En şikir şikir şikir. Çikolata. Ne?
Ha, hepsini bitir, ben de hepsini.
Hayır, hepsini bitiremem. İçinde çok var. Daha yeni aldık ya. Arkadaşım açıp. Bakar mısınız şu algı?
Arkadaşlar, arkadaşlar size göstermeyi unuttum.
Her şey önce kadar güzel.
<laughs> Ay çok güzel koktu.
<laughs> Gelme.
Canım çıktı bak.
Beş.
İşte.
Soslu mısır.
Soslu mısır bir tane alayım.
Hadi bakalım. Bakın.
Hepsini bitireceğim.
Arada sırada yersin. Bir tane daha çıktı, ne kadar güzel oldu değil mi? Şaka şaka. Şunu aldım elimde.
Hepsini bitirdik, bakar mısınız?
Üç, üç. Bal nedir?
Hepsini bitirdik, bakar mısınız?
Bal. Bal, bal. Hiç fena değil. Severim. Açın. Açın.
Ben, ben tane bal alabilir miyim?
Hayır.
Abi ben, ben de ben kaşıkla bir tane almak istiyorum.
Acaba açılacak mı? Kaşıkla niye alayım soslu mısır değil mi? Açtım. Bal minik balık koydum.
Bir tane alayım lütfen.
Hayır.
Ama neden?
Pek sevmem balı ama yine de seviyorum. Fena değil. Bir şey. <laughs> Ne oluyor? Kapı cırı cırı dedi ya. Ses. Ses. Ses hadi. Yine başladı. Kapıcım birazcık susar mısın? Kapanmaya çalışıyor.
Dört. Ya cevizi arasın beyni birazcık çalışabilir ablacığım. Ceviz iki tane vardı, Aras bir tane yedi.
Ceviz.
Ha. Arkadaşım havuçla sakız kaldı. Lütfen enerji olarak bana yedi. Yedi. Ay, ya bunu alacağım ya. Uzatmayacağım.
Tamam.
Yazılsın sakız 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 sakız. Hem de fil.
Havuç havuç havuç.
Hem de arkadaşım karpuzlu. Hemen alalım.
Bir tane almak istiyorum.
Tamam mı?
Kaç.
Tamam.
Ay çikolata yemedim.
Hayır hayır. Ben bunu vereyim. Arkadaşlar şimdi. Ay hadi ya o zaman bir tane. Şu kesmemizi şuraya alalım. Arasın. Evet arkadaşlar biz dedik.
Hocam mi?
Otur otur. Hayır.
Yes.
Arkadaşlar şimdi nasıl biliyorsun? Kazandıklarımdan en çok hangisini ben? Bana Nutella çıktı şöyle. Bir adet bal, bir adet de sakız.
Bana bir adet havuç, bana bir adet ceviz ve soslu mısır ve su.
Şimdi arkadaşlar en sevdiğin hangisi oldu? Benim tabii ki de bu oldu.
Mesela havuç.
Havuç. Hadi bir tane daha yiyeceğim ben ya.
Hadi.
Yani fırsatım varken birazcık. O çok hayır hayır sen de.
Değiştirme hakkımız var mı? Ha?
Değiştirme hakkımız yok ama şöyle bir hakkımız var. Karşı taraftan istediğimiz bir şey yiyebiliriz.
Ben annem bir tane çikolata yemek istiyorum. Sen diyorsun.
Bunu kafasında çikolataya koymuştum. Açalım. Ye bakalım. Bir kaşık az o. Ben de birazcık azalttım. Tamamdır. Ben senden tabii ki de havuç. Havuç ye ya. Biz değil biz. Ben bir adet. Buna bakın. Hadi ye. Hadi.
Hmm, çok güzel.
Hadi şuraya geç Aras'cığım. Videomuzu bitirelim artık. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bu arada halılar ortada, annem temizlik yapıyor. Hoşçakalın.